Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinin yeni bölüm paylaşımlarından, yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden hazırladığımız yepyeni videolarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzel oyuncularımızın özel görüntülerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım muhteşem videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.